Merhaba arkadaşlar, Açık Lise'de 3. dönem kayıt yenileme ve yeni kayıtlar devam ederken öğrencilerimizin aklına takılan Açık Lise sınav takvimi nasıl? 2023 ve 24 yılında hangi sınavlar olacak? Bunu neden mi soruyorlar? Çok basit. Biliyorsunuz 2023 TYT'si ve AYT'si geçen hafta yapıldı. Önümüzdeki sene öğrencimiz şunu hesaplıyor. Acaba ben önümüzdeki dönem kaç sınava girersem Açık Lise'den mezun olurum ve AYT TYT sınavına girmeye hak kazanırım. Sevgili arkadaşlar, şimdi sırasıyla başlayalım. İlk sınavınız ne zaman? Arkadaşlar Temmuz, yani 3. dönem sınavı. Peki bu sınav tarihi belli mi? Aslında belli değil. Çünkü herhangi bir resmi açıklama yok sınav şu tarihte olacak diye. Ama bir ipucu var. Nedir o ipucu? Biliyorsunuz 3. dönem sınavı yaş şartı olan bir sınav. 17 Temmuz 2006 ve öncesi doğan öğrenciler bu sınava giriş yapabiliyor. O zaman sınavınız 17 Temmuz'da başlayacak. Ki daha önceki senelerde de sınavın olduğu günü baz alarak yaş şartını söylüyordu. O halde 3. dönem sınavı 17 Temmuz'da başlayacak. Peki bu 3. dönem sınavına kimler kayıt yaptırabiliyor, kimler girebiliyor? Yaş sınırı olduğu için arkadaşlar basit hesap yapıyorsunuz. İşte 17'ymiş, 18'miş. Buna hiç bakmayın. Eğer doğum tarihiniz 17 Temmuz 2006 ve öncesi ise bu sınava kayıt yaptırabilirsiniz. Ki biliyorsunuz 22 Haziran'da ücret ödemeler son buluyor. 23 Haziran'da da kayıt yenilemeler bitiyor. Peki kimler ücret ödeyecekti? 18 yaşından büyük olan öğrenciler sadece ücret ödeyecek. Diğer öğrencilerimizin kayıtları otomatik olarak yenileniyor. Şimdi bir tane sınavımız 17 Temmuz tarihinde yapılacak 3. dönem sınavı. Peki ondan sonra takvimde yer almasa da ek sınav var arkadaşlar. Hocam ek sınav yapılır mı? Arkadaşlar ek sınav her yıl yapılıyor. Bu yıl da yapılacak. Bir kez yapılmadı. Onda da Açık Lise Genel Müdürlüğü tarafından tüm öğrencilere 35 kredi verildi. O halde bir sonraki sınavınız, Temmuz sınavından sonraki ikinci sınavınız ek sınav. Peki ne zaman? Ek sınav şartları vardır arkadaşlar. Her yıl şartlar değişiyor. O yüzden net bir şey söyleyemiyoruz. Ağustos ayında şartlar belli olur. Özellikle son bir dönemi kalmış olan öğrenciler kesinlikle girebiliyor. Bazı yıllarda tüm öğrenciler, gönlümüz şunu istiyor ki bu yılda tüm öğrenciler girebilsin. Ve nitekim ek sınavda bir dönem sınavı olduğu için bir dönem erken mezun olma şansını elde edebilirsiniz. O halde ek sınav ne zaman olacak? Ağustos'ta şartlar belli olur. Ağustos'un sonuna doğru Eylül veya Ekim ayı içerisinde, Eylül'ün sonları ya da Ekim ayının başında yapılan bir sınavdır. İki sınav oldu. Geldik üçüncü sınava. Hangi sınav? Birinci dönem sınavı arkadaşlar. Peki bu sınav tarihi ne zaman? Aralığın ilk haftası. Hocam aralığın ilk haftası diyorsunuz da Ocak'ta olma ihtimali var mı? Kesinlikle yok. Neden? Biliyorsunuz açık liseden üniversite sınavını kazanan öğrencilerimiz Bir şekilde açık lisede kalmış, devam edememiş, daha doğrusu sınavlardan kalmış, bitirememiş bu öğrencilerimize bir hak tanınıyor. Deniliyor ki 31 Aralık 2023'ün sonuna kadar mezun olma şartıyla üniversiteye kayıt yaptırabilirsiniz. Yani bu yıl üniversite sınavına girip üniversiteyi kazanan öğrencimiz açık liseden mezun olmasa bile önümüzdeki Aralık sınavına kadar mezun olma şansı var. Aslında o öğrencinin de 3 tane sınav şansı var. O yüzden arkadaşlar Aralık sınavı her zaman Aralık'ın ilk haftası. 6-7 Aralık, 7-8 Aralık, 8-9 Aralık bu tarihlerde yapılır. Çünkü sınavın açıklanması ortalama 2 hafta süreceğinden dolayı ve 24 Aralık'ta sonuçlar açıklansın ki öğrencilerimiz, mezun olan öğrencilerimiz diplomalarını üniversiteye götürsün. O halde 3. sınavımızda hangi zamanda? Aralık ayının ilk haftasında 1. dönem sınavı. Peki ondan sonra İkinci dönem sınavı geliyor. Bunun tarihi ne zaman? Mart ayı içerisinde yapılıyor. Bazen Nisan'ın ilk haftasına sarkabiliyor. Yani siz yine Mart sonu gibi düşünebilirsiniz ikinci dönem sınavını. Ve sonraki sınav ise arkadaşlar Temmuz ayında yapılacak sınav. Peki o sınavda yaş şartı var mı? Evet, yaş şartı var. Peki hocam biz bu Temmuz sınavını, şimdi ben hesaplıyorum önümüzdeki sınavları, 4 tane sınav var. Temmuz sınavına gireceğim mi girmeyeceğim mi, bunu nasıl belirliyorum? Arkadaşlar Temmuz ayında yapılacak olan sınav hangi tarihte yapılırsa o tarihi baz alarak hesaplama yapacaksınız. Örneğin 6 Temmuz'da mı yapıldı sınav? O zaman 6 Temmuz 2007 ve öncesi doğan öğrencilerimiz bu sınava girecek. O halde şöyle bir genelleme yapacak olursak, Haziran 2007 ve öncesi doğumlu olan tüm öğrencilerimiz Temmuz sınavına girebilir. Temmuz sınavının tarihine bakarak o tarihten veya o tarih veya o tarihten önce doğmanız gerekiyor ki Temmuz sınavına girebilirsiniz. Şimdi önümüzde toplam 5 tane sınav var. Ne zaman? 2023-2024 eğitim öğretim yılında. Peki biz bunları saydık. Neden saydık? Öğrencimiz şunu hesaplıyor. Hocam diyor, ben örgünde 1-2 yıl okudum. 9. sınıf okudum, 10. sınıf okudum. Şimdi seneye ben açık liseye kayıt yaptırdığımda üniversite sınavına girebilir miyim? Özellikle yaşı 18'den, daha doğrusu 18'den gün almış 17'den büyük olan öğrencilerimizin mezun olma şartı 5 dönem olduğu için arkadaşlar ve sizin de önünüzde toplam 5 tane sınav olacak. Bu şartlarla 2024 TYT ve AYT'sine yani YKS'sine girebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden öğrencilerimiz hesaplama yaparken açık lisedeki sınav takvimini bunları baz alarak hesaplama yapsın ve iyi bir şekilde üniversite sınavına hazırlansın. Biliyoruz açık lisedeki birçok öğrencimizin en büyük eksikliği aslında temel matematik. Yani matematikten korkuyor öğrencimiz. Hocam diyor, ben matematikten diyor bir 5 net yapsam var ya diyor kesinlikle istediğim yeri kazanabilirim. Çünkü Türkçe'de, sosyalde herhangi bir sıkıntım yok ama matematikten korkuyorum. O yüzden arkadaşlar 29 günde temel matematik olan kitabımızı 2 kat alarak, yani 58 günde bütün videoları detaylı bir şekilde anlatmaya başladık ve kampımız başlayacak arkadaşlar. Ben çekimlere başladım ve 2023 TYT'sinde gelen sorulara baktığınızda hocam aslında sorular uzun gibi görülüyor. Ama soruları okuduğunuz zaman gerçekten sadece şu kitabı bitirerek rahatlıkla onun üzerine çıkabilirsiniz. Çünkü biz bu kitapta rasyonel sayılarda toplamayı çıkarmayı vermişiz. Orada da rasyonel sayılarda toplamayı vermiş ama şekille vermiş. Bunların ayrıntılarını rahat bir şekilde görebilirsiniz. O yüzden 29 günde temel matematik kitabımızla yola çıkarak 58 günde, yani toplam 58 tane konu anlatım videosuyla bu dönem karşınızda olacağım. Yani yazın karşınızda olacağım. Bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Bu kamp bittikten sonra hemen yine TYT kampımız başlayacak ve TYT kampımızda en baştan başlayacağız. 3 bölümde anlatıyorduk. Birinci temel kavramlar bölümü ve nereye kadardı? Çarpanlar ayırmaya kadardı. Sonra problemler, sonra polinomlar, karmaşık sayılar, ikinci dereceden denklemler, paraboller, bunları anlatacağız. Ve kamplarımız yaz döneminde devam edecek. Çünkü biz istiyoruz ki öğrencimiz Eylül ayında geldiğinde matematikle ilgili bir sorunu kalmasın. Ve sloganımız neydi? Kim korkar matematikten? Evet arkadaşlar, Temmuz ayının başında kampımız başlayacak. Bununla ilgili duyuruları size yapacağız. Ve 2023-24 eğitim öğretim yılında Açık Lise'de kaç tane sınav olacağını sizlere sundum. Ve artık mezun olmanızı ve bir an önce üniversiteye hazırlanmanızı ve üniversiteye gitmenizi istiyoruz. Açık Lise TV hocaları adına hepinize Temmuz ayındaki sınavda ve bundan sonraki sınavlarda başarılar dilerim. Ve aklınıza takılan tüm soruları videonun altına yorum olarak yazarsanız rehber hocalarımız hem buradan hem de sosyal medya hesaplarımızdan cevap verecektir. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.